Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber kardeşimin küçük dişi vardı. O birazcık uzadı. Onun partisini yapıyoruz şimdi. Şimdi Beste'ye soracağım. Acaba ona nasıl bir hediye yaptım gibi şeyler soracağım. Bakalım doğru cevabı bulacak mı, bulamayacak mı? Evet Beste, dişin çıkması nasıl bir duygu?
Ben prenses gibi.
Güzel mi yani?
Güzel demek istedim ben.
Sen öyle güzel diyorsun yani.
Hı hı.
Şimdi bence hediyem nasıl olabilir?
Sen küçük bir tavşan almışsındır. Ben tavşanları çok severim de. <laughs>
Tamam, o zaman hediyemi getiriyorum. Ama heyecanlısın değil mi? Tamam. Al bakalım.
Ne çirkinmiş.
Dur ben sana yardımcı olayım. Al şöyle içinden.
Ben
Allah poşet. Beste kardeşimin bebeklikten kalma şey ipi bırak. Sonra çıkaracağız. Şal gibi Beste çıkıyor.
Başka bir şey yok mu?
Tut bakalım şunu. Tamam. Kardeşime bir çikolata gibi şey vardı. Çubuk. Çubuk aldı. Bu da kardeşimin. Ona verdim.
O da benim bebeklik olmak için.
Bu ip neyinmiş bul bakalım. Neymiş? İpi merak ediyorsun değil mi? Öyle dedin az önce.
İlk bence küçük bir çantaydı.
Allah doğru çıktı. Gel bakalım çanta sana nasıl yakışacak. Onu değil. Allah.
Bunu markete getirebilir miyiz yani?
Ama o küçük bir çanta. Marketten bir şey alırsa sığmaz. Evet. Yapma öyle bakalım. Sok şu elini.
Çantamı aldığım için çok mutluyum.
Tamam. Hediyelerini beğendin mi yani?
Evet. Onu demek istedim.
Okulunu özledin mi?
Özledim.
Hangi arkadaşların var okulda?
Doğa,
Başka?
toprak.
Başka? Unuttun mu bazılarını?
Hı hı.
Tamam, bu kadar yeter. Can derslerin oluyor muydu ara sıralar?
Olmuyor. Ben etkinlik yapıyordum.
Etkinlik mi?
Bir de okulumda oyuncaklar var. Çadırı kurmuştuk ama bozuldu.
Bozuldu.
Öğretmen kurmuş çadırı.
Bir de ben senin Fotoğraflarını görmüştüm böyle. Bir tane arkadaşın hasta oluyordu. Onu iyileştiriyorlardı değil mi?
Hepsi.
Hepsi mi?
Hı hı. Bana öğretmen söyledi. Ama sonra daha iyileşti, aşı yapmışlardı.
Tamam. Sana bilmece sorayım mı bir tane? Bilmece bildirmece. El üstünde kaydırmacı. Ne?
Kelebek.
Kelebek hiç el üstünde kaydırılır mı? Ne yapıyor?
Bayanlar baylar. Kaydıraktan kayarlar.
Beste sabun sabun akıllı dil üstünde kaydırmacı dersem tabii ki de dondurma.
Her sabun. Dondurma mı?
Hadi
Ben de sana bir soru soracağım.
sor.
Kaydırakta kaydırmaca. Dondurma yemekte hayır.
Başka bir şey. Arkadaşlar evet hayır yarışması yapacağız şimdi. Evet ve hayır demek yok. Kafa sallamak demek tabii ki yok. Şimdi adınız
Beşte.
Beste mi?
Beşte.
Peki ablanız var mı?
Var.
Var mı?
Evet.
Evet dediniz ve kaybettiniz. Adınız?
Beşte.
Beste mi?
Beşte.
Peki anneniz var mı?
Var.
Var mı?
Var.
Peki babanız var mı?
Var.
Peki okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Arkadaşlarınız var mı? Var mı?
Var. Var.
Arkadaşların ismi ne?
Tamam. Toprak.
Dua mı?
Da.
Ben Dua anlıyorum. Dua toprak dedim.
Da. Onu öbürlerini unuttum ismini.
Başka? Unuttunuz mu?
Hı hı. Evet.
Dua mı ismi?
Da.
Dua mı?
Ben evet dedim ama.
Ne zaman? Evet dediniz ve kaybettiniz. İstersen şey söyleyelim mi?
Patates
Patates adam.
Patates adam.
Patates adam.
Öğretmenim de o şarkıyı açıyordu bize.
Hadi söyleyeyim. Patates adam.
Patates adam.
Patates adam.
Patates adam.
Kulaklarını çekmiş öylece kalmış.
Kalmış.
Patates adam.
Adam.
Patates adam burnunu tutmuş, öylece kalmış.
Patates adam. Tutmuş. Kalkmış. Ey.
Patates adam
Patates adam.
gözlerini kapatmış, öylece kalmış.
Mış. De kalmış.
Patates adam.
Dam. Bu patates.
<laughs> Adam. Patates adam.
Patates. Patates.
Kızgın bakmış, öylece kalmış.
Hey!
Patates adam.
Patates adam.
Patates adam.
Patates adam.
Ayaklarını havaya kaldırmış.
Adam.
Dilini çıkarmış, öylece kalmış. Kafasını sallamış, öylece kalmış. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
İşte.
Aldım onu içeri, cik cik ötsün diye pırpır ederken canlandı.
Nandı.
Ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı.
Nandı.
Ellerim bak boş kaldı.
Bak boş kaldı.
Böcekli böcek duvarda gezecek.
Öpecek.
Annesi onun yanağından öpecek.
Onun yanağından öpecek.
Annesi aşçı fokur fokur fokur. Babası dişçi tıkır tıkır tıkır.
Kır.
Abisi boksör.
Baba.
Güm güm güm.
Gün.
Ablası manken şıkır şıkır.
Kardeşi küpe tik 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 tik.
Hayır, kardeş çok akıllı. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik.
Komik.
Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez.
Görünmez.
Tırnaklar bakım ister. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kardeşimin dişinin büyüdüğü videosu bu kadar. Ona aldığı hediyelerimiz vardı. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.